Anıl ve Gözlükleri kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Kafa Topu iki oynayacağız. Hemen bastım oynaya baktım hemen. Şu kaleyi aldım. Al. Bir şey olmaz. Ve başlıyoruz. Acaba rakibimiz kim seçilecek? Pro Anil on üç, iki bin on üçün on üçü.
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor.
Bekleniyor. Evet, kazanmak için çıktım buraya. Bakayım.
Ve maç başladı.
Doğru bir bilgi. Oy.
Şansını kafayla denedi.
Kafayla denedim. Aa, alttan vuruyor.
Kale baktı ve şut çıkardı.
Al, al.
Süper kurtarış.
Al. Al. Oo, işte bu ilk golü attık. Bu adam ezik oynuyor.
Gol geldi.
Ha. Emoji at. Atar. Emoji atmayın arkadaşlar. Bitince atın.
Kafayla şut çıkardı.
Yoksa kaybedebilirsiniz. Ay, ben daha az kalsın gol yiyordum.
Ayağının içiyle vurdu.
Bu adam ezik çıktı, yemin ediyorum.
Gol, gol, top filelerde.
Oo, prolaştı bir anda. He. Pro Anil'im ben ama ben proyum işte.
Havadan vurdu. Kafasıyla vurdu.
Senin isminde pro bile yok.
İyi vurursa gol olur. Tam noktada taktı.
Ho, işte bu. üç sıfır sayın seyirciler. Bu gel.
Süper güçler hala var. Hala skor değişebilir.
Evet. Evet, değişebilir. Ee, ne? Aa, kendi kaleme attım yanlışlıkla.
Kendi kalesine yuvarladı. Yukarıdan gol peşinde.
Şu, al.
İşte gol!
İşte bu.
İşte gol!
İlk golü, golü attık. Oy, o da ilk golünü attı. Onu da ben attım zaten.
Maçı yarıladık.
<laughs> Yazık oldu.
Gol! Top ağlarla buluştu.
Ee, ne oldu? Bir de vuruyor bana.
Mükemmel bir gol.
Ağlasın. Oy.
Gol olup yağıyor.
Oh.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Ay ay attım be.
Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı.
Atamadım.
Bu fark kapanabilir.
Ay, kafama vurdum.
Kendi kalesini yokluyor.
Şut. Hep şut.
Sahada gol baskıya başladı.
İşte bu. Yine bir gol.
Top ağlarda ve gol.
Aa, sayın seyirciler, Anıl çok pro çıktı.
Yerden sert vuruş. Bitti demeden bitmez.
Oo, işte bu.
Aman Allah'ım, gol, gol, gol.
Ekstra dört saniye yapmış. Gol gol gol.
Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor.
İşte bu.
Maç gol.
sekiz iki.
Top ağlarla buluştu.
Fark oldu baya. Fark.
Mükemmel bir gol.
Fark yaptım. Fark fark.
Gol geldi.
dokuz ikiye.
Gol geldi. Ceza sahasına doğru topu havada tuttu.
Fark. O Türkler. Sadece ben Türk yok.
Aman Allah'ım, gol, gol, gol.
Odam da Türkmüş. Türk bayrağı var.
Yerden gol arıyor.
Bakın. Şuna bakın. <laughs> Kol bozuk. Ha, bak gol atamadı.
Maçın başında defansif oynayacağını belli.
Yazık. Oh, oh.
Bu gole şapka çıkar.
Ha, ne oldu ne oldu ne oldu? Ha?
Yerden gol peşinde.
Yeni bir gol sayın seyirciler. Anıl çok gol gol atmak peşinde.
Maçın bitimine on saniye kaldı.
Oh, Anıl süper güçleri yasakladı ve aa, senden korktu ve oyunu bırakıp kaçtı.
Çivi gibi çarptı. Süper güçler devre dışı.
Kaçtı. Korkak. Ha, korktu benden on bir iki yapınca. Arkadaşlar şimdi yeni bir maç yapalım. Emoji atalım. İyi oyunda değil. <laughs> Benden kaçtı ya maçtan. Ay yok, çok şans. Görünmüyor ki. Sanırım şu. Ay. Neyse, tap yapayım. Yerine gidilmiyor. Devam edelim. Üç engelleyeceğim. Ee, yeni bir maç geliyor. Ve Pro Anil on üç versus. Hadi bir gelsin. Oyun buga mı gir? Heh. Aa, bu eziktir. Bak karakterinden belli.
Üst sıraları hedefleyen iki oyuncunun maçı başladı.
Benimkine bakın, uzaylı uzaylı. Uzaylı kartları topladık.
Zamanlaması iyi oldu.
Ay anam.
Süper güçle öne geçip işte büyük kafa Kaleyi küçülttü.
Bir anda geldi ve Kaleyi küçülttüm. Dunk.
Golü var.
Aa, bakın nasıl attım yeniden. Ama hareket etti. O bu al.
Şanssız direkten sekiyor.
İşte bu. Ay olmadı. İşte bu değil.
Kendi sahasında savunmayla süreye oynuyor.
Toink. Ay gol yedik. Gol yiyip duruyoruz. Git artık yeter. At.
İyi vurdu.
Hadi işte bu. Yine iki iki. iki iki olduk. İşte bu. Bravo. üç ikiye yaptı Anıl sayın seyirciler.
Çekişme had safhada.
Anıl çok proydu. Pro oynuyordu ve harika bir gol daha sayın seyirciler.
Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara saklıyor.
Diğer oyuncu delirdi ve hiç hareket etmiyor. Birazdan kaçar zaten, korkup kaçar. Az önce kaçtı ya maçtan.
Direkt geçit vermiyor.
Birazdan da o kaçar işte. Kaçacaksın birazdan maçtan, haberin olsun. Ping, şoing, o şangırt.
Sürekli doksanı görüyor. Acaba yok böyle bir gol.
Yeni bir gol.
Maçı yarıladık.
Aa, bakın artık hareket etmiyor maçtan, birazdan çıkar bu.
Maçı neredeyse koparttı.
Point, işte bu. sekiz iki Galatasaraylı yaptım. Bakın taraftarlar he, hepsi sarı kırmızı giyinmiş. Ha.
Direkten döndü.
Hepsi sarı kırmızı, gördünüz mü? Hey.
İstemeden kendi kalesine yolladı.
Şu an coştu.
Maçın bitmesine otuz saniye kaldı.
Ortadaki bir tanesi, ortadaki saçı yok, bir, bir şişmanlamış biraz. Bana direkt dövmeye geldi artık. Başını döndü.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Al. Ha, on bir iki mi? Fark iyice farklandı.
Güzel bir kafa vuruşu.
O Trabzonspor musun sen? Yoksa senin rengin mi başka?
Şansını kafayla denedi. Top direğe çarptı.
Du Trabzonspor.
Kafayla attı.
Trabzonspor musun sen?
Gol, gol kafayla.
Değil sanırım.
Maç bitmek üzere.
Bakın artık adam oynamıyor. O on üç iki oldu. Fark iyice fark oldu. Fark fark.
İyi vurdu.
Ve on dört.
Maçta son beş saniye.
Ve Anıl kazandı.
Düdüğü çaldı.
Maç bitti ve on dört on dört iki yendi.
Birbirinden harika goller izledik.
O yine geliyor geliyor. Kim geliyor? Bekliyoruz. Son bir de geçti. Oo, proymuş ya, bu pro biri sanırım.
Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor.
Elinde basketbol topu var. Bu futbol futbol basketbol değil kardeş.
Düdük çaldı ve maç başladı.
Oğlum adam direkt saldırdı bana be. Korkuttun beni.
Havadan vurdu.
Toink. Oh, yemedim.
Savunmaya çekildi.
Yemedim. Yemedim. Sarı kart yiyeceğim.
Topu oyunu yanlış anlamış olabilir mi?
Ya. On, on,
Golü rakip kaleye atması gerek.
ay, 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 fut, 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 fight.
Kafa vuruşu geldi. Güzel şut. Kafayla şut çıkardı.
Ay ne oluyor? Aa, yeniden gol yedim. Bu maç kaybettim sanırım.
İyi vurursa gol olur.
Ha, gol. İşte bu.
Gol, gol, gol.
Ne oldu, ne oldu?
Buzlama basıldı.
Anam beni, beni buz yaptı ama bu hile ya.
üç bir.
Kalemi küçültürüm ben de.
Kale küçüldü.
Ha.
Bu kaleye gol atmak çok zor.
Ne oldu?
Güzel çıkardı.
Ayağım yeniden büyüdü.
Uyarılar arttı yoksa sarı kart mı görecek?
O, çok kalende duruyorsun dostum.
İyi kurtardı.
Çok kalende durdun.
Oyuncuların süper güçleri hala beklemede.
Böylece sanki biraz. O. Üç, üç.
Ceza sahasına doğru
Ay işte bu. Ne oldu?
böyle bir gol.
O, üç ama olsun.
Büyük kafa süper gücü geldi. Ve son kırk beş saniye
Ben Anıl'sam yaparım gollere. Üç üç yaptı Anıl. Fark kapattı.
her iki oyuncu da kazanmak istiyor.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
İkinci oyun, iki oyuncu da kazanmak istiyor.
Sakin kalıp rakibinin hata yapmasını bekliyor.
Evet, kazanmak istiyorum. Ha, ne oldu? Bu sefer de kendi kalesine attı.
Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı.
Ona vur, bana vuracağım diye. Ağlıyor kale, benim kalede.
Ceza sahasına doğru.
Hut. İşte bu. beş üç yaptı Anıl sayın seyirciler.
Gol! Sürekli topları görüyor.
Pro Anıl iki on üç.
Şansını kafayla denedi.
Pro Anıl on üç. İşte bu.
Aman Allah'ım, gol, gol, gol!
İşte bu. Yaptım. Ha, atıyor bakın.
Üstten gol peşinde.
Atmaya çalışıyor. Ama zor atar. Aa, attı be.
Mükemmel bir kafa golü.
Ama altı dört. Ben yenerim. O belli artık.
Şansını üst taraftan deniyor. Top kalenin oldukça üstüne düştü.
Biraz oyalayayım onu. Gol atmasın yeter ki.
Vakit geçiriyor.
Bak.
Topu sektirerek oyun kuruyor.
Oo, işte bu bir golle.
Ağlara geldi.
Ne oldu, ne oldu, ne oldu?
Oradan golü var.
Golleri atıyorum.
Maçta son on saniye.
But on saniye mi geçti o beş saniye.
Rakibine daldı ve sonunda onu bayılttı.
Oy, oy git git git.
Artık son düdük bekleniyor.
Anam gol attı ve gol atamadı ve maç bitti.
Hakem maçı bitirdi.
Anıl üçüncü maçında kazandı.
Garip oyuncu bugün günündeydi.
Amatör ligi ikincide altıncı oldu.
Golleri arka arkaya dizdi.
Birinciye geleceğim. Bakın birinci kurtmuş. Kurt kurt. Bir maç daha yapalım bitsin arkadaşlar. Başlıyorum. Oyna dedim hemen. Buranil on üç hello. Başlıyorum. Kim geliyor? Of, kur, kuyruklu bir insan geldi kafasında ok, ok çizilmiş bir şey.
Oyuncular yerlerini aldı. Maç başlıyor.
Neyse artık. Başlıyor. Başladı.
Bakalım ilk top kimin olacak?
Oy.
İlk tercihi süper güç oldu.
Atamadı. Anam. Anam kalemi büyüttü bu. Git. Git kendi kaleni büyüt sen.
Kale önünde çok beklerse sarı kart görecek.
Ah.
Maç şimdi bir sıfır.
Kırdım. Git. Git. İlk golümüzü yedik.
İyi vurursa gol olur.
Aa, ben de gol attım işte bu.
Gol, gol, top filele. Klon toplar kullanıldı.
O hangisi gerçek top, hangisi gerçek top yaptı.
Havadan vurdu.
O yapamadık.
Çok fazla savunmada kalıyor.
Tut işte bu. Çok kaleden durdun ha.
Nasıl bir şut?
Çok kalende durma durma.
İyi vurdu. Kafasıyla vurdu.
Çünkü yoksa hata yersin.
Ayağının içiyle vurdu.
Point işte bu. Ne oldu?
Mükemmel bir gol.
Anıl üç bir yaptı. Rekor. Rekor.
Üstten gol peşinde.
Rekori. Uhu. Rekoru kırdı Anıl. Rekoru. İşte bu. Bir gol daha.
İki oyuncu da çok durağan oyun. Bu kez kafayla gol geldi.
dört bir. İşte bu, ne oldu, ne oldu? Hiçbir.
Kafayla şut çıkardı.
Çok rahatım çünkü kaleme atamaz.
kırk beş saniyeyi doldurduk.
Kendi o da kendi golünü kendi kalesine zor atar.
Oradan golü var. Her şey henüz bitmedi.
Nasıl dalga geçtim ama derken bana gol attı.
Direğe çarptı.
Topu biraz oyalasaydı.
Güzel şut.
Oo, harika gol attım ha.
İnanılmaz bir gol. Nefis.
Benden iyi golcü olur ha.
Oyuncu küçük kale kullandı.
Kaleme büyüt küçülttüm.
Direkt.
Geliyor. Geliyor bak istersen.
Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz.
Tut alttan.
Yerden sert vuruş. Sahaya sadece savunma yapmak için çıkmış gibi görünüyor.
Ut. İşte bu.
Yukarıdan gol peşinde.
Bana niye diyorsun? O da savunmada.
İşte gol. İşte gol.
Bu, bu şeyi sevmedim ben. Hakem değilsin de başka bir şey.
Süper kurtarış.
Git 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 oyunumdan git.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Ben sevmedim.
Direğe çarptı ve oyuna döndü.
Şut. Hayır.
Durum beş dört.
dört beş dört oldu sayın seyirciler. Anıl çok sinirlendi ve altı dört yaptı adam.
Yukarıda bir gol. Gol.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
İşte bu orada durdu, durdu.
Son saniyeler.
Fiyat ball.
Rakibinin düdükle birlikte maç bitiyor.
Ve işte bu, işte bu. Bunu da yaptık. İşte bu. Maç bitti.
Maç bitti.
Ve Anıl Amatör Ligi'nde beşinci oldu.
Her iki oyuncu da iyi mücadele etti.
Bir atmamış. Nedense. Ronaldo yapmış ismini. Ben Ronaldo'yum asıl, görmüyor musun? İnsanları patır patır kütür kütür yeniyorum. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz. Hadi bay bay.